Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team'in log hatasını yani göstereceğim çözümünü. %100 bir çözümdür arkadaşlar. Hani bu olmazsa yoruma yazın, size bireysel Skype'ımı vereceğim. Bireysel oradan konuşacağız arkadaşlar. Konuşarak size göstereceğim. Olmazsa yapamazsanız. Şimdi buradan yapmanız tek gereken şey burayı çalıştırı yazıyorsunuz buraya. Evet. Yanlış duymadım. Buraya Regedit galiba. Aynen bu regedit yazıyorsunuz. Çalıştırarak buraya geliyorsunuz. Bundan önce de size birkaç şey göstereyim. Bilgisayarım, yerel disk C, Windows, evet. L6 iniyorsunuz. X'in kod ve X'in bir şey olması lazım. İsmini şu an unuttum. Hani buradan da regedit'e girebilirsiniz bu arada. Bu arada buradan da en üste çıkıp, en üste değil de buradan P L P tıklayarak Perfect, yani perfect diye okuyorum ben. Ona tıklayıp bunun içindeki bütün her şeyi silebilirsiniz. Ben bunlar içindekileri biraz önce video çektim. Yanlış oldu. Silmek zorunda kaldım. Silmiştim biraz önce. Bu kadar. Şimdi bundan sonra buraya bu çözümü en son anlatacağım bu arada. Wolf Team'e de sağ tıklayacaksınız. Dosya konumunu aç. Buradan en üste geleceksiniz. Buradan X'in kode, evet X'in kode ve X sprint midir, sprint midir öyle bir şey gelecek. Oraya gireceksiniz. Bunun içinde dolu olacaktır bakın. Allah. Bunun içi dolu olacaklar. Buna değil, yani içi dolu olacaktır. Onu silersiniz hepsine. Sonra buradan yapacak başka bir şeyimiz kalmadı. Evet, şimdi geliyoruz babaya. Hani buradan da böyle yazarak açabilirsiniz. Yoksa hani buradan açmak istemiyorsanız da bilgisayarım, yerel disk C, Windows, en altlara doğru inerseniz veya R'ye basarsanız Regedit çıkar. Buraya bastığınızda bu açılıyor. Evet. Bunu şimdi büyük ekrana alıyorsunuz, tamam mı? Şunu biraz açayım da. Heh. Buradan HKEY alt tire local makin veya makine nasıl okunuyorsa buraya tıklıyorsunuz. Şuradan sistem bölümü var. Sistem. Ona tıklıyorsunuz. Buradan bize gerekenler Ctrl set 1 001, Ctrl set 002. İlk önce Ctrl set 001'den başlıyoruz. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan en altta servis var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan en alta iniyorsunuz. Tamamen böyle tamamen en alta inin yani. Buralarda böyle aramayın. En alta inin arkadaşlar. Buradan X'in sprint, X sprint ve X'in kod falan olacaktır. Onların ikisini de silin veya biri varsa biri silin. Ben sildim biraz önce, bunun hatasını dediğim gibi çektim. Tabii video kötüye gittiği için silmek zorunda kaldım. Ctrl set 1'i kapatabiliriz. Ctrl set 2. Yine en alttaki servis bilmem bir şey. Buraya gelin. Bakın burada yine o çıkması lazım. Onu yine silersiniz. X'in kod veya X sprint. Yani onlar çıkacaktır illa. Silin. Dur lan. Daha burayı da kapatalım. Burayı da kapatalım. Buradaki işimiz bitti.
Yani böyle X'in kod hatası budur. Dediğim gibi bunları silersiniz. Bir de bunu unutuyordum. Bakın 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 bakın. Bir daha ben video çekemem, üşenirim. Bakın şimdi. Buraya yüzde işaretiyle, yüzdeyi herkes biliyordur. Enter'ın altındaki shift'e basılı tutarak 5'e basıyorsunuz. Hani iki tarafta da 5 var diyorsunuz. İkisini de deneyin. Ben size şimdi anlatamayacağım. Yani Q, W, E, R, T, Y, U, I, O ve P'nin üstündeki harfler. Oradan shift'e basılı tutarak bakın 5'e tıkladığınızda böyle harfler koyuyor. Evet. Yanlıştınız. Böyle <laughs> ne diyorum ben ya? Yüzde temp, sonra bir daha bu işaretten koyuyorsunuz ve tamam veya enter. Buradakileri silin. Ben biraz önce sildim. Dediğim gibi zaten anlatmayacağım. Bir de buradakilerini atla deyin arkadaşlar. Bunlar silinmiyor çünkü ekran kartıyla falan ilgili veya açık olan programlarla ilgili. Ve bir daha çalıştığımızı açıyoruz. Bu sefer de yüzdeleri silerek temp yazıyoruz. Hani şöyle gösterebilirim. Enter. Evet. Bakın burayı da sileceksiniz. Bura bende de boş çünkü sildim biraz önce. Abi onu demekten sıkıldım artık. Evet. Böyle. Hata böyle çözülüyor. Ve bitti mi? Deniyorsunuz hemen bu videoyu burada. Durduruyorsunuz ve deniyorsunuz. Olmadı. Durdurmayın, dur. Olmadı. Yine log hatası verdi. Tabii neyle girdiğinize bağlı bu. Normal Wolf Team'de ben de eski bilgisayarımda veriyordu. Eski bilgisayarım derken, eski bilgisayarım derken eski Windows 10'umda. Yani şimdi Windows 7 yaptırdım. Veriyordu bende de normal Wolf Team'de falan Zula'da. Hem o yüzden attırdım. Zaten ben oynamıyordum Wolf Team. İndireyim dedim, onu oynayayım dedim. Ve de hilede atar. X'in kod hatasından. Hani şüpheli bir adam şeyiyle. Resmi de göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet bakın. Bakın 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 bakın. Hemen tabii ki de bu herkes için farklıdır. Wolf Team için farklı. Bakın değişik değişik loglar var. Wolf Team dedik. <laughs> Yazamadım abi ya. Wolf Team. Log hatasının resmini bulabilirsem size göstereceğim nasıl bir şey olduğunu. Heh bakın bu. Evet bu. Evet. Oyununuzda zararlı bir program bulduk. O programı kapatıp bir daha hani yeniden başlatın oyununuzu gibi bir şey. Zaten security alert midir, alert midir? O da güvenlik kontrolü gibi bir şey arkadaşlar. Güvenlik kontrolünden geçemediğiniz gibi bir şey oluyor. Bu eski Wolf Team abi, bu kaçlardan kalmış ana. Her neyse. Hata böyle arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz? İstediğiniz kadar şimdi Wolf Team'i açın. Yönetici olarak açın. Her dediklerimi 10 kere yapın, 20 kere yapın, 50 kere yapın. Yine işe yaramaz. Neden? Çünkü bilgisayarınızın sol alttaki yerine tıklayıp buradan kapata tıklıyorsunuz. Olmayanlar, Windows 10 olanlar şuradan bir ayar gibi bir yere bilgisayarım ya da aç kapat diye bir tuş olacak. Tıkladığınızda bunlar falan gelecektir. Bilgisayarı kapat diyeceksiniz.
Öyle kapat demeyeceksiniz, pardon. Yeniden başlat. Evet. Yeniden başlat. Burada tıkladığınız an olacaktır. Ben şimdi tıklamayacağım çünkü benim log hatam yok yani. <laughs> Log hatam yok, Allah'a şükürler olsun. <laughs> Saçmalık biraz, her neyse. Arkadaşlar beni için teşekkürler. Bunu gibi açık video gelmiş istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.